Herkese merhaba dostlar. Bugün artık ben insanlardan sıkıldım. Ölmüşler geri dirilsin, zombilerle uğraşmak istiyorum diyen arkadaşlar için, Resident Evil'cılar için R D R ikiye yepyeni bir mod ekliyoruz. Undead Nightmare iki, yani zombi modu. Ben nasıl kurulacağını anlatmadan önce sen videoyu beğenip abone oluyorsun. Sonra videoya geçiyoruz. Abonemsin kardeşim. Abonemsin. Ben de senin abonenim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer daha önce bizim mod manager'ımızı kullanarak bir Türkçe yama kullandıysanız veya bizim mod manager'ımızı kullanarak bir mod kurduysanız şu an mod manager'la yapacağım işlemleri yapmanıza gerek yok. Direkt dosya atma mod kurma bölümüne geçebilirsiniz. İlk defa kuracaklar için anlatıyorum. Öncelikle aşağıda linkini verdiğim yerden mod manager'ımızı indiriyoruz ve masa üstüne sürükleyip bırakıyoruz. Sonra bunu çift tıklıyoruz ve açılmasını bekliyoruz. Mod manager'ımız açıldı ve gördüğünüz gibi bir de bir klasör açtı kendisi otomatik. İlk defa kuranlarda olur bu. Burası benim oyunumun kurulu olduğu klasör ve şurada R D R iki görünüyor zaten. Ancak ben de zaten daha önce kurulu olduğu için yerini bildiğinden açıyor. Ama siz de başka bir yer açabilir. Başka bir yer açarsa siz oyun klasörünüz neredeyse orayı bulacaksınız. Orada şu R D R iki exe'yi bulup çift tık yapıp bu şekilde o ekranın kapanmasını sağlayacaksınız ve bu mod manager'la baş başa kalacaksınız. Daha sonra buradan mod kuru tıklayacağız. Scripthook A S I Loader'ı kur diyoruz. Oyunumuz orijinal veya on dört doksan bir sürümü olan crack'se Linux Mod Loader'ı kur diyoruz. Oyunumuz on dört doksan birden önce sürüm olan bir crack'se Linux Mod Loader crack'i kur diyoruz. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Ve yine aşağıda linkini verdiğim şu siteden Undead Nightmare iki modunu şuradan manuele tıklayıp slow download, şurada yavaş indirme diyerek indiriyorsunuz. İndirdikten sonra karşınıza böyle bir dosya gelmiş olacak. Bu dosyayı açıyorsunuz. Undead Nightmare iki diye bir dosya daha var içinde. Onu da açıyorsunuz. Burada iki tane dosyamız var. Bu dosyalardan birisi N A, birisi L M L. Sizin burada zaten L M L klasörünüz oluşmuş olacak. O yüzden önce şu N A'yı tutup böyle buraya boşluğa sürükleyeceksiniz. Ben de değiştir diyor. Değiştirmeyeceğim ama var yani biliyorsunuz. Sonra şu L M L klasörünü açıyorum. Burada oyunun içindeki L M L klasörünü de açıyorum. Sonra bunun içindeki bu üç dosyayı alıp buraya atıyorum. Yine bende değiştir diyecek. Ben değiştirmeyeceğim. Evet, böyle gördüğünüz gibi iptal diyorum. Siz zaten bunu olmadığı için direkt atmış olacaksınız. Daha sonra bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Ve oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz Red Dead Redemption Undead Nightmare olarak açıldı. Açılış ekranı da değişti. Burada hemen hikayeye giriyoruz ve oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Evet dostlar, oyunumuz açıldı. Öncelikle yukarıda yazıyı gördüğünüz nasıl yazıyor? Artık Red Dead Redemption Nightmare şeklinde haritamız da o şekilde değişmiş durumda. Gördüğünüz gibi sular kırmızı ve şehir sarı olarak görüyorsunuz. Şimdi yapacağımız şey bizim zombi olan bölgelere gitmemiz arkadaşlar. Zombi olan belli başlı bölgeler var. Onlar da zaten mod sitesini aşağıdaki linke tıkladığınızda mod sitesinde yazıyor. Oradan nereler olduğunu kontrol ederek oralara gidebilirsiniz. Şimdi zombilerin olduğu yere öncelikle mesela Armadillo, hemen ilerleyelim ve gidelim. Evet, Armadillo'ya girmek üzereyiz. Şimdi bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi Armadillo R D R birdeki gibi. Ateşler yanıyor. Burada ne? Burada cesetler var. Ve zombiler saldırıyorlar. Bu düşüş animasyonlarını nasıl yapacağınızı kanaldaki mod videolarından bulabilirsiniz arkadaşlar. Alevli mermiye geçiş yaptım artık. Bir de gece bakalım bakalım nasılmış. Ah! Yine geliyorlar. Ah! Uf! Çok iyiydi be. Ayaktan başlayalım. Seni de kilitleyeyim oraya. Ya da şöyle bir şey yapalım. Sana da ayaktan kilitledim. Zombiciğim. Sana da bir tane kilitledim. Gel. Kafadan. Seni ayaktan yakaladım.
Gördüğünüz gibi zombi modumuz gayet güzel çalışıyor. Zombileri seviyorsanız, arada bir zombi avlamak istiyorum diyorsanız bu modu kurmanızı tavsiye ediyorum. Öyleyse videoyu beğenip abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sana sesleniyorum. Twitch'e de gel. Discord'a da gel. Seninle işimiz var.